Şimdi Allah-u Teala'nın şek şekli olmadığı için onun hakkında zatını düşünmemiz yasak. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şekli var mı? He? O da bizim gibi insan mıydı? E, gözü var, kaşı var, rengi var. Değil mi? Evet, sakalı var, parmakları var, göğsü var, sırtı var, ayakları var mübarek. O zaman ne olacak? Bu hususta düşünmemiz caiz midir? Caiz olmaz mı? Ama kendi kafana göre hayal etmeyeceksin. Ya nedir? Burada Hind İbni Ebi Hale Hazretleri, Hazreti Ali Efendimiz gibi zatlar ne yapmışlar? Tarif etmişler. Sen bu tarifi yakalayacaksın. Öyle bir yakalayacaksın ki ondan sonra gözünü kapadın mı Resulullah Efendimiz gelecek. Sallallahu aleyhi ve sellem. Zor iş. Zor iş. Çünkü uğraş, uğraş, uğraş. Biraz yakalayacaksın. Hilyeyi ezberle. Şema, ama bunlar basamaktır ha. Hilyeyi ezberlemek önemli, şemaili bilmek önemli, bu sohbeti dinlemek önemli. Mesela biz evvelce bir sohbet yapmışız. Beyitler halinde Osmanlı uleması bunu Osmanlıca'ya çevirmişler. Osmanlıca beyitler halinde ne yapmışlar? Bu Şemail-i Şerife'yi efendim sunmuşlar, arz etmişler. Biz de bunu bir sohbette yapmışız. Epey sene evvel. Öyle bir akışlı bir tarif var ki hakikaten yani bir saat kadar, bir saat altı dakika mı ne sürmüş o? İnşallah şimdi isteyen alabilecek. Efendim bunun bir alıştırmasını yapabilirsiniz. Ama bir kere dinlemekle olmaz. Bir, iki, üç, beş haftaya kadar bayağı bir dinleyin bakalım. Haftaya buluştuğumuzda ne durum var sorarız bir birbirine bakalım. Tam şöyle bir yakalayabiliyor musunuz durum? Ama biz bir kürek ileri, iki kürek geri. Tam düşün, hilyeyi ezberle, dinle dinle dinle. Ondan sonra tam rabıta üzere irtibatı kurayım derken bir karı gördün sokakta, gitti hepsi sıfıra. Neden? E yeni gördüğün karı kaldı kafanda. Herif yirmi sene evvel gördüğü karıyı kafadan silemiyor be. Şimdi doğruyu konuşalım. Bu silme işi zor iş. Ya! Sen şimdi bu sevgi ağır basacak. Sevgi! Sevgi hubbuke şey yu'mi usum. Seni kör edecek. Diğerlerini göstermeyecek, sağır edecek, diğerlerini duyurtmayacak. Sevgi buna derler ya. Bizimki garnitür kabilinden keyfi oluyor. Sevgi samimi olmayınca da ağır basmıyor. Ağır basmayınca da öbürlerini sildirmiyor. Öbürlerini sildirmeyen, nasıl bu bilgisayar programı? Bunu geriyi silmedikten sonra bunun üstüne kayıtlar sıkıntı çıkaracak.
İnşallah Rabbim bir evvela tezkiye, bir arındırma nasip eylesin inşallah. Ama şimdi hoca efendi biz ne yapacağız? Ya ne yapacağız diye bir şey yok. Bu işin bir elifbası var. Merdiven basamak basamak. Evvela bu hilyeyi bir defa okuyacağız, dinleyeceğiz. Şimdi mübarek Mevlid ayındayız. Bu ayın tamamı Mevlid ayıdır. Rabiülevvel ayıdır. İnşallah bunu bir dinleyin inşallah. Güzel dinleyin, defaatla dinleyin, tekrar tekrar dinleyin. Bu sizde bir meleke getirecek. Hakikaten meleke getirecek. Yani ama tabii böyle araba sürerken dinlerken de gözünüzü kapamayın ha. Yani bak öyle rabıta yapayım falan. <laughs> O zaman başkası sürerken yap. Yani şimdi orada arabada siz kaseti koyuyorsunuz. Arabada dinleyeyim şimdi. Ya biraz da dinlediğiniz ortamda ne olacak? Sakin olacak. Bu şimdi yarım oradan, yarısı buradan, şuraya bakayım, burayı dinleyeyim olmaz. Veya bir arkadaştan arada muhabbet ederekten olmaz. Bu meseleler ince meseleler. Çünkü burada ne diyorsunuz? Kendini tamamen verebilme meselesi yani. Kendini tamamen vereceksin ki oradan bir şey kapacaksın. Öbür türlü boşa gider. Ha yine boşa gider demeyelim ama istenen fayda hasıl olmaz. Onun için inşallah birinci adımı atalım. Şimdi Muhammed Mustafa'mızın sallallahu aleyhi ve sellem Şemail-i Şerifesini, hilyeden yukarı bu şimdi benim yaptığım şemail. Ben bunu kitaplardan topladığım bu şemail, hilye çok kısadır. Hilyenin üç dört katıdır bu, bu şemail. Bunu inşallahurrahman tek tek okuyacağız. E ve şerh edeceğiz. Yani biraz izah isteyeceğiz. Tabii ki bu yazıda o kadar izah olmaz. Sohbet dili başka, yazı dili başka. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Benim şemailimi, yani beni tarif eden vasıflarımı, tanıtımımı yazın. Ona bakın. Ona bakın demek, onu anlayın demektir. Yanınızda yüksek bir yere asın. Her kim onu yüksek bir yere kaldırır da sevgiyle bakarsa ve bu yazıda, bu şemailde, bu hilyede vasıfları tarif edilen zat benim peygamberim Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem diye inanarak bakarsa فَكَأَنَّمَا رَآنِي مَنْ رَآ حِلْيَتِي بَعْدَ مَمَاتِي فَكَأَنَّمَا رَآنِي benim ölümümden sonra hilyemi gören aynı beni görmüş gibidir.